Sevgili izleyiciler, Ahaber İngiltere'de yaşanan ekonomik krizin yol açtığı insanlık dramını ortaya çıkardı. İngiltere'de zavallı çocuklar okulda açlıktan silgi yiyor, kalem kemiriyor, sulu boya içiyor. Türkiye'den acil yardım talebinde bulunan İngiltere, tek umudumuz Erdoğan dedi.
Ah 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 vay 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 arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Gavur da olsa İngiltere'nin şu halini görünce içim nasıl cız etti bak şimdi ama ya. Yazık yazık ya. <clears throat> He alo Fehmi abi, selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? He bak hele sana ne diyeceğim ya, haberleri izledin mi az önce? Ama Ahaber'i, Ahaber. He doğru, doğru diyorsun Fehmi abi, izlenecek başka bir kanal, güvenebileceğin başka bir haber mi kaldı koca ülkede değil mi? Tabii ki Ahaber izleyeceğim. Neyse bak hele bu yazlık İngiltere çok zor durumda ya Fehmi abi. Yakında bunlar böyle gidiş e, açlıktan birbirini kemirirler Fehmi abi, Allah korusun. Korumasın mı? He. E ne yapsak bunlara bir cami çıkışı hocayla konuşup aramızda para mı toplasak bu aç köpeklere? Vallahi bak bir tır dolusu silgi e, alalım gönderelim bunlara. Acıktıkça yesinler ama kokulu gönderelim. Tabii bir aroması olsun yani, kuru kuru gitmesin. Gebersinler diyorsun. Do- doğru diyorsun Fehmi abi ya, dış güç değil mi bunlar? Alayının köküne kibrit suyu ya. Dökenin de avradını. Neyse kök deyince şimdi aklıma geldi de Fehmi abi bir şey soracağım sana. Şimdi bu çocuklar İngiltere'de tamam açlık sefalet içindeler, anladım buraya kadar da. Neden silgi yiyorlar onu anlamadım. Ha neden silgi yani? Hayır niye bizdeki gibi ağaç koku yemiyor bunlar? Ya da niye çöplükten yiyecek toplamıyorlar bizdeki gibi? Nasıl? Adamlarda çöpe atacak yiyecek mi var mı mı? He mantıklı. Mantıklı Fehmi abi. Mesela bizde var ki çöpe atabiliyoruz değil mi? Olmasa nasıl atacağız? Zaten Fehmi abi bence bizim ülkemizde çöpten yiyecek toplayanlar aslında açlıktan muhtaç olduğundan falan değil Fehmi abi. Adamlar israf olmasın yazık günah Allah bunun hesabını bize sorar diye çöpteki yiyecekleri topluyorlar ya. Çok düşünceli insanlar bizimkiler o yüzden. O değil de abi şey diyeceğim, Çankırı'nın öz evladı, Bozkır'ın tezenesi Boris Johnson istifa ettikten sonra dikkat ettin mi bak bunlar iflah olmadı daha da. İngiltere çöktü resmen ya. Sırf Osmanlı torunu diye adamı harcadılar, şimdi de nasıl kıvrım kıvrım kıvranıyorlar görüyor musun? Zaten duyuşuma göre Boris Johnson Türkiye'ye iltica edeceğimiş. Peki bari sana bir şey diyeceğim. Bu Fransa'da insanlar giyecek elbise bulamadığından ilkel insanlar gibi orasına burasına yaprak sarasıymış. Yaprak sarması dolma gibi dolaşırlarmış. Dolaşsalar, dolaş, dolaşsacı, dolaşsalarmış. Doğru mu bu Fehmi abi? Söyleyemedim. E peki bu yaprak kafalılar sonbahardan sonra ne yapacak abi? Tel tel dökülecekler. He? Yapılacak başka bir şey yok mu? He. Eroğlu'nun yaprağından bize ne diyorsun? Mantıklı. Bak hele bir şey diyeceğim Fehmi abi. Geçen bu bizimkilerin WhatsApp grubundan bana bir mesaj geldi. Orada yazıldığına göre bu Almanya yazlık yakacak bir şey olmadığından ellerinde bu kış donmamak için Türkiye'den tezek ithal edesilermiş. Yakmak için. Doğru mu sence?
Doğru diyorsun. Doğru. Ha Türkiye bokunda boğulduğu için, bok rezervimiz çok yüksek olduğu için doğru diyorsun. Vallahi mantıklı. Bak bir jelibon rezervimiz çok yüksek, bir de bok. İkisi de çok yüksek. Vallahi doğru, mantıklı, yazık ya. Bak tevekkeline değil, ben Almanca bir cümle duyduydum zamanında, aklımda kalmış. Ich hab keine Bock diye bir şey var. Tabi yazık, fakirlik diz boyu. Diz boyu boğuluyorlar fakirlikte. Biz başka bir şeyde boğuluyoruz tabi. Fehmi abi. Fehmi abi çok konuştun, kapat ya, çok gevezesin Fehmi abi, kapat. <clears throat>